Çok uzun yolumuz var hocam ama buradan kaçabilecek miyiz bakalım. Ama buna yakalandık mı yandık. Bu nasıl geçeceğiz biz bunu? Bu nerede çıktı abicim? Mezar kulesine gidiyorum ben. Bu çok fena ya. Öleceğiz o zaman, ona yapacak bir şey yok. Şu pis herif, onu sevmiyorum hiç. Bu herifi de hiç sevmem. Şimdi buradan geçmem lazım benim. Atmayın, bir şey atmayın. İnşaat alanı. Eyvah eyvah eyvah. Burada nasıl kaçacağız şimdi? Sıkıştık burada. Aha burada kaçış var. Tamam. Atma lan. Neyse ondan kaçtık, hadi bakalım. Şurada bir geyik var. Geyik postu lazım değil. Bize lastik lazım. Eyvah. Buraya girmem lazım. Bunun bir yerden girişi var illaki ama nerede? Tamam. Yok dışarıda bekliyor bak. Yaratık seni. Bir yerde açılı, tamam. Harita çok geniş. Tamam. Aa, pusula icat etmem lazım. Tamam. Hocam pusula olana kadar artık idare edeceğiz. Tamam. Pusula olana kadar idare edeceğiz. Şimdi o yaratık gelmeden biz buradan kaçalım. Şuraya girelim hocam, ne var? Kabloları alalım, cihazları alalım. Bilgisayarı parçala. Şu an bunlar... Uf bak bir değişik bir şey bulduk. Yani levyeden güçlü bir silah bulabilsem manyak yapacağım şeyi de, elemanı. Şu şey mi? Burada bir kamp yeri var. Bak bunu yak buraya ateş hocam. Tamam, doldur buraya malzemeleri. Lastiğimiz var mı acaba? Bir bakalım. Lastik. Ya bir lastik daha lazım ya. Lastik nereden bulabiliriz? Lastik. Burası sanayi bölgesi. Burada lastik olmaz mı?
Ne, metal mi bu? Metal. Koyacağım şeye. Tamam, buradan gidiyorum şimdi. Diğer röleye doğru gidiyorum. Orada o var. Oradan gitmiyorum. Yoldan gidiyorum. Gene düşmesek bari şey. Burada zombi var. Dur hocam. Böğürtlenleri al. Tamam, şuraya gireceğiz şimdi. Güney Mezarlığı. Girişi nerede acaba? Burada bir sürü zombi var. Aysel ve arkadaşları var. Aha. Mezarlık rölesi. Yo, bir dakika ya. Yanlış yere mi girdik biz? Ya kamp ateşini yak hocam. Tamam. Şu lastik olabilir mi? Yok, bu plastik. Lastik bulmam lazım bir önce ki Levi'yi güçlendireyim. Bayağı da adam dövdüm. Hala seviyem çok az ya. Röleye gitmem lazım. Şuraya bir girelim. Bir şey bulduk. Mezarlık vardiyası. Masadaki notlarda yazdığına göre mezarlık bekçisi mezarın arka tarafına yayılan esrarengiz ışıklardan korkmuş. Görünen o ki bekçi kapıyı kilitleyip anahtarı da mezarda en büyük mezar taşına sahip mezara gömmüş. Ver hocam ver. Hiçbir şey bırakma bizi. Hocam beni görmüş olamazsın artık orada. Domates çorbası yok ki domatesim. Balık, bir tane balığım var. Balık patates cipsi. Mısır koçanı 9 tane diyor. Hiçbir şey yok. Ya gel Allah cezası gel. Hemen bandaj sarmam lazım. İki tane bandajımız var. Bandaj yenileniyor değerli dostlar. Mesela sardın. Bir tane daha sarayım mesela şimdi. İyileşiyorum. Tamam. Kampa gittiğinizde o iyileşecek. Şimdi nerede bu bizim şey? İşte harita tam karşımda. Şurada bayrağa doğru gideceğim ben. Tamam. Şuna bakalım önce. Adanın yerli sakinleri arasına tamam. Mezarlık anahtarı. Mezarlık anahtarı. Bu neydi? Tam sağımda bir şey var.
Burayı açamıyoruz. Anahtar nerede hocam? Kitli mezarlık. Ya şurada tam bir şey olması lazım ama. Kürek. Ha, kürek lazım. Bir dakika hocam. Dur. Nasıl yapıyorduk? Kürek. Küreği kaldırmışız ki hocam. Bunun yerine kürek ver. Tamam. Şuraya kazmam lazım. Kaz hocam. Anahtar orada mı acaba? Burada bir şey gözükmüyor. Hangi mezara gömdü acaba? Şurada bir yerde gösteriyor ama nereye koydu acaba onu? Görevlere bakalım bir dakika. Ödül, mit tabletleri, mezarlık vardiyası. Masadaki notlar yazdığına göre mezarlık bekçisi. Mezarlık arka tarafında yer alan esrarengiz tamam. En büyük mezar taşına sahip mezara gömmüş. He. Tamam. En büyük mezar taşını bulacağız. Bu değil. Şuna göm. Tamam şu. Hiçbir şey çıkmıyor hocam. Başka mezar var mı? En büyük mezar taşı bu. Öyle değil mi? Bu o kadar büyük değil. Bu zaten bizim köyden değil. Şu mezar mı ya? Mezar değil bu. Dikili taş mı? Aha buradaymış. Ama hocam o mezar taşı mı ya? O mezar taşı mı? Tamam. Anahtarı bulduk. Tamam. Karga dur. Allah'ın cezası karga dur. Korkutma beni. Hı. Bir yere daha geldik. Baya keşfedecek şey var ya. Ama nerede?
Oo, oyun gizemler barındırıyor içinde. Anahtar yuvaya oturuyor ve çınlayan bir çıkır sesiyle birlikte mezarın derinine erişim sağlıyorsun. Al ödülü, tamam. Peki nasıl gireceğiz hocam buraya? Kapısı mı var? Burası derin görüyor. Oraya inmek için bir halat ve kanca icat etmem lazım. Evet. Yani oyun icatlardan geçirmiyor. Bir şey yapıyorsun bir icatta ama gizemi de var böyle, merak ediyoruz. Neyse. Buna gidemedik, tamam. Halat ve kanca icat etmesi lazım. Pekala. Başka röle, çok uzaklarda röle var. Şurada var bir tane. Bağlantı kulesiymiş onlar, pardon. Bu röleyi açtığımız zaman bitiyor. Değil mi? Mezar kulesi kapıyı aç. Tamam. Mezar kulesi için icat yapmam lazım. Kampa gidiyorum o zaman. Şimdi kampa girdiğin zaman işte her şey bitiyor kardeşim. Dur, değiştir şeyi. Dur. Tamam. Kampa gittiğinde her şey bitiyor. Baştan başlıyorsun. Bak eskiden bir vuruşta öldürüyorduk bunlar. Şimdi ölmüyorlar. Bir lastik ver hocam be. Gözünü seveyim. Bir lastik ver. Lastik nereden bulacağız? Gri bölge, tamam. Mecbur yatacağız buraya. Yapacak bir şansımız yok. Şimdi ne geldi icatlardan? Çapa geldi. Onu istemiyorum. Doğa insanı. Kıyafet üretim adı kumaş, plastik, lastik istemiyorum. Harcayamam hocam. Ben levyeyi geliştirmek istiyorum. Bir tane lastik ya. Bir lastik daha nereden bulacağız acaba? Ya da mecbur şey yapacağız. Lastiği sonra geliştireceğiz. Neyse. İcat edelim. Doğa insanı kıyafet üretim. Üret bakalım hadi. Tamam. Doğa kıyafetini giydik. Oh. Oo, süper hocam. Tamam. Bu oyunu sık sık oynayacağız. Halat ve kanca. Oo tamam. Oo, bu üretebiliyormuşuz. Tamam hocam, ürettik. Bu ne? Ağrı kesici. Üretemiyoruz, tamam. Envanter. Halat ve kanca alalım şimdi hocam.
Kürek yerine halat ve kancayı alalım diyeceğim. Yok bir dakika. Alet. Halat ve kancayı nereye alacağız? El feneri yerine alamam. Bir gideyim bakayım oraya. Bir dakika. Bir gideyim bakayım oraya. Ya Ayseller gene burada ya. Kapat gelmesinler. Bakalım inebilecek miyiz? İniyoruz tamam. Bir inelim bakalım aşağıda ne var. Aşağıda daha fena zombiler de olabilir bilemiyorum. Bakacağız. Aha. Tomb Raider mı? Aç kralın mahzeni. Tok evin aç köpeği gibi. Hocam ilginç şeyler oluyor. Tamam geri döneceğim de burada bunlara giremiyoruz mu acaba? Bir bakalım içeride ne var ya, öyle geldim. <clears throat> Allah Allah. Bize çok merak iyi değil ama biz merak ediyoruz. Geri sar. Bu ne? Ha, tamam. Aç kralın mahzeni diyor hocam. Şimdi sıkıntı olmasın. Oo, onu tam ayarlamak lazımmış. Ama deneyeceğim, oraya gelmem lazım. Hadi be, oluyordu be. Deneyeceğim, oraya gireceğim. Oraya gireceğim, sonra bölüm bitireceğim değerli dostlar. Diğer bölümde kapıyı açmaya gideceğiz. Oo, hemen yakalıyor hocam. Nasıl yapsak acaba onu? Yürüyerek yapsak. Tam ortada durabiliyor muyuz? Ona bakacağım. Mezar tamam. Olay tamam. Bu kadar. El freni sorun ne yani? Manadan mı etkiliyor? Bunlar ne acaba? İskeletler. Ne haber reisler? Tanışıyor muyuz? Pekala. Burada bitiriyorum değerli dostlar bölümü. Diğer bölümde röleyi açmaya gideceğiz. Diğer bölümde görüşürüz. Neler keşfettik ya.